Merhaba değerli Torbalı Ajans takipçileri. Bugün Özbey Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Özbey Mahalle Muhtarı Şemsettin Kanza var. Muhtarım merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Size birkaç soru sormak istiyorum. Hoş bulduk. Çok sağ olun. Biz vatandaşla görüştük, röportaj yaptık. Özbey hakkında Özbey'in neye ihtiyacı var diye sorular sorduk. Aldığımız cevapları bir de sizinle görüşmek istiyoruz. Ama ondan önce Özbey ile ilgili Özbey'in nüfusu kaçtır, kaç hanesi vardır, Özbey'in neyi meşhurdur? Yani Özbey dediğinde insanların aklına ne gelir? Önce bunları sizden dinleyelim, sonra sorunları konuşalım.
Özbey İzmir, bırak İzmir'in bütün yaz ve kış sebzeleri burada yetişiyor. Bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Onun haricinde bizim burada bir de deve güreşi oluyor.
Evet.
Yani meşhur, yani güzel bir köy. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani nüfusumuz kaç?
Nüfusumuz şu an kaç?
Resmi olarak 4000'e yaklaşık, 3800 falan. Gayri resmi 6000'e yaklaşık. Onu neden derseniz, şimdi o kadar numara taş sıkıntımız çok var. Bu
Evet, vatandaştan bu sorunu özellikle aldık.
Evet.
Direkt bunu açtınız, bununla konuşalım. Bu numara taş problemi nedir? Yani insanlar neden?
Numara taş problemi nerede? Zamanla vatandaş yani 2017 tarihinden önce yapılan evler var. Adam 3 kat, 4 kat, 5 kat yapan var. Yapı kayıt belgesi yaparken 1 veya 2 yaptırmış, 3 4 yaptırmamış.
Yani bu kaçak yapıya giriyor o zaman.
Yani şimdi veya elektrik suyu alırken bir kat almış. Bu bir kattan 2, 3, 4 kata bir aboneden su aldıkları için su fazla gelmiş oluyor. Şimdi 10 tonu geçtiği zaman 2'ye katlıyor. 20 tonu geçtiği zaman 3'e, 4'e, 5'e katlıyor.
Evet, evet.
Bu sefer ne olmuş oluyor? Vatandaş yüksek para veriyor.
Evet.
Mesela biz kırsal kesimdeydik. Kırsal kesimde çıkardılar. Biz gereken her yere Türkmenköy muhtarımla beraber İzmir'e gittik. İZSU Genel Müdürü'yle görüştük. Yani biz bunlar 6 ay uğraştık. Tekrar kırsal kesimi aldık. Bütün Torbalı'nın mahallelerini biz iki muhtar koştura koştura bunu yaptık. Allah razı olsun ondan da, emeği geçenlerden de razı olsun. Bu sefer ne oldu? 10 tona kadar 72 liraydı. Yani 10 tona kadar kullanan, suyu kullanan 72 lira.
Evet, anladım.
10 tonu geçtiği zaman 92 lira. Yeni bir zam gelmiş. Ben onu şu an bilmiyorum. Daha öncekinden ben bahsediyorum.
Anladım. Abi röportaj yapıyoruz. <laughs> Önemli değil. Peki numara taş konusunu böyle Türkmenköy Mahalle Muhtarı ile beraber bir çözüme ulaştırmaya çalışıyorsunuz.
Çözdük. Bütün Torbalı'nın mahallelerini çözdük. Allah şükürler olsun. Ama vatandaşın bir an önce numara taşı çıkartıp bu numara taşından sonra su aboneleri çoğaltmaları lazım.
Evet.
Yani bir abone değil, 2-3 abone almaları gerekiyor.
Evet, her kat için bir abonelik almaları gerekiyor.
Evet, kesinlikle alması gerekiyor.
Doğru olan o. Doğru.
Bunu da işte numarata sıkıntımız var. Yani şu anda belediye gidiyor. Belediye de haklı olarak diyor ki kardeşim yapı kayıt belgen var mı diyor.
Yok diyor. Yoksa ben de veremiyorum diyor. Burada bir sıkıntı var yani.
Evet, bir iletişim problemi yaşamış.
Yani orada <laughs> bir sıkıntı var.
Peki başka bir gelen özellikle tapu sorunu denen bir olay var. Köyde konuşuluyor. Nedir bu tapu sorunu?
Şimdi tapu sorunu, Allah bir sefer razı olsun Atilla Kaya, biz 8 sene uğraştık bu tapuları getirmek için. Ben bu ikinci dönemim. 8 sene ben bu bir de doğalgaz için uğraştık. Tapuları ve doğalgaz Atilla vekilimiz Allah razı olsun onun vasıtasına getirdik.
Doğalgaz olarak bu arada Türkiye'de doğalgaz gelen ilk köysünüz değil mi?
Onu anlatacağım. Onu anlatacağım.
Tamam. Tapudan sonra buna geçelim.
Tapudan sonra ona geçeceğiz. Abimi imar giren yerlere aşağı yukarı 400 hane, 400 vatandaş tapularını aldı.
İmar mı? Hı.
Tapularını aldı. Kimisi taksitli almış. Onu bu seçimden sonra attılar. Seçimden sonra, yılbaşından sonra onları yakından alacaklar. Ama çoğu aldı, tapularını aldı. Almayanlar da yakında alacaklar. Allah'ın izniyle alacaklar. Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Ha, çözüme kavuşturulmuş o zaman bu.
Çözüme kavuştu. Ayrıca tapu almayanlar yeni bir müracaat yaptık. Bu müracaattan sonra onu da bakanlıktan
Tamam. Cevap mı bekliyoruz?
cevap bekliyoruz. Altyapı kentsel dönüşüme devredecek. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü altyapı kentsel dönüşüme devredecek. Altyapı kentsel dönüşüm buraya gelecek. Tekrar buradan vatandaşı çağıracak. Vatandaşa işte kaç paraymış sunacak, verecekler.
İyi, çok sevindim. Peki şu doğalgazı konuşalım. Türkiye'ye ilk gelen, yani siz söyleyin burayı.
Doğalgaz bunu da işte çok uğraştık. Bunu da samimiyetle söylüyorum. Biz bunu şaka olarak girdik. Yani bu 8 yıl önce iş ciddiyete böndü. Gittik geldik, gittik geldik. 8 yıl böyle hiç durmaksızın gittik geldik ve Türkiye'de köy olarak ilk kez biz buraya aldık doğalgazı.
Özbey'in öyle bir özelliği de var. Bir ilk yapmışsınız burada.
Evet, kesinlikle bir ilk Türkiye'de köy tüzüğünde olan ilk kez doğalgaz buradan aldık.
Özbey'e geldi.
Evet, Özbey'e geldi. O da Atilla Vekilim vasıtasına geldi. Ayrıca sokak
Ama siz de çok uğraşmışsınız bunun için. Çok gidip gel yapmışsınız.
çok uğraştık. Çok gittik geldik. Benden belediye başkanının imzasını istediler. Allah razı olsun Mithat Tekin de imza verdi. Olmadı. Encümen kararını istediler. Olmadı diye bilmem neyle. Yani çok yoğun bir şeyle uğraştık.
Bayağı bir yoğun bir yerel Atilla Bey hepinizin büyük bir çabasıyla gerçekleşmiş bu.
Evet. İşte bizim sayemizden diğer köylere de gitti. Türkmenköy bizim sayemizde, Yeniköy, Ahmetli.
Siz bir şeyin önünü açmış oldunuz.
Yani açtık.
Çok iyi olmuş.
Şimdi vatandaş diyor ki ya Özbey'e verdim bize niye verilmiyor dendiğinde bu sefer ne oluyor? Mecburen oraya da vermek zorunda.
Evet. Şimdi başka bir konudan peki. Gençlerin düğün salonu, halı saha ve parkla ilgili istekleri oldu. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Düğün salonu Allah nasip ederse seçimden sonra biz bunları işte belediyemiz hangisi kazanırsa, eğer biz de kazanırsak tabii bu da var.
Evet, tabii sizin de bir seçime giriyorsunuz.
Yani biz onun arkasına koşacağız. Allah nasip ederse. Şimdi halı saha bizim kaymakamımız Onun kendi projesi, o da bu sene içerisinde Allah nasip ederse kesinlikle yapacak.
Çok güzel. Takipçisi olacağız biz de.
Onun sözü var. Yani kaymakamımızın sözü var buraya. Ben Özbey'e bir halı saha yapacağım. Nüfus çok olduğundan dolayı, gençler çok olduğundan dolayı Allah nasip ederse olacak. Bir de ayrıca onun şimdi ne olduğunu söylemeyeceğim. Ama büyük büyük bir sürprizimiz var.
Bir sürpriz mi var?
Büyük bir sürprizimiz var. Allah nasip ederse o da olacak. Seçimden sonra onun da arkasına koşacağız. Taziye evimiz şu andaki belediye başkanımız yapıyor, sıva yapılıyor.
Çok güzel.
Çok iki katlı, çok güzel. Allah razı olsun. Emeği geçen kim varsa Allah bin sefer razı olsun.
Biz de aynı şey.
Yani benim mahalleme taş üstüne taş koyana Allah bin sefer razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Biz de hizmet eden herkese teşekkür ediyoruz buradan ya. Çok sağ olsun. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için. Pazarı gezdiniz mi?
Gezdik, her yeri gezdik, insanlarla görüştük, konuştuk.
Pazarımızda
İyi kötü bütün yorumları aldık. Bu arada genel olarak güzel yorumlar aldık. Yani siz de iyi hizmet ediyor musunuz?
Allah razı olsun. İyi
Kötü yorum alsaydık da zaten söylerdik size karşı ama iyi yorumlar.
veya kötü kim yorum yaptıysa ona da çok teşekkür ediyorum. Benim için iyi veya kötü diye bir şey yok. Yorum yorumdur. Allah razı olsun. Yani biz bunu Allah nasip ederse bunu da büyüteceğiz. Ama seçimden sonra evet, Allah razı olsun.
Öyle biz Özbey'in gelişimini güzel görüyoruz bu arada.
Biz elimizden geleni yapacağız, koşturacağız.
Teşekkür ediyoruz. Koşturduğunuz sürece biz de destekçi olacağız size hizmetin süreci.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun.